Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber eFootball iki bin yirmi üç Mobile'de Modern Galatasaray'la oynayacağız. Transferler güncellenmiş. Angelino, Bakambu ve Zaha Galatasaray'da olarak gözüküyor. Bence müthiş olmuş. Galatasaray takımı zaten çok güçlüydü. Bu transferlerle daha da güçlü oldu. Dedim alalım oynayalım abi. Takım zaten güçlü. Klasmanda kasılabilecek kadar güçlü bir takım. Biz de oynayalım dedik ama iki maçtır rakip kötü geliyor. bin dokuz yüz takım gücü falan geliyor. O yüzden giremiyorum maça. Hani oynasam çünkü e, saçma olacak hani. Takım çok güçlü çünkü rakip takım. Güçlü bir rakip gelsin artık da şu videoya girebilelim ya. Evet arkadaşlar, güçlü bir rakip geldiğini varsayıyorum lütfen. İşte bu be. Tamam. Güçsüz değil. Güçsüz değil, çok güzel. iki bin beş yüz iyi, bizde iki bin yedi yüz çünkü. Tamam abi yaparız. Ya ananın ya, çok güçsüz. Takımı güçsüz abi. Neyse yaparız yaparız yaparız. Tamam, sıkıntı yok. Bu, bu takımla yaparız. Takımı da gösteremedim size heyecandan. Durdurup göstereceğim. Evet arkadaşlar, karşınızda Modern Galatasaray. Zaha, Icardi, Zaniolo, Oliveira, Mertens, Torreira. Angelino'nun lisansı yok arkadaşlar. Takımının, liginin, ülkesinin lisansı yok. Adamın hiçbir şeyin lisansı yok yani. O yüzden böyle getirmek zorunda kalmışlar. Yüzü yok. Abdülkerim, Nelson, Boey, Muslera ve yedeklerimiz Bakambu, Kerem, Rashica, Yunus, Boey, Ozan, Kaan pardon ve Mata, Barış Alper Yılmaz. Bu şekilde bir takım. Çok güzel, çok güçlü bir takım. dört bir iki üç taktiğiyle oynayacağız. Bu taktik Galatasaray'a en iyi oturan taktik diye düşünüyorum. Rakibimiz başladı, Lobotka. Evet. Lobotka biraz sakin oynamayı tercih etti. Zaha, şurayı tuttum. Aldım topu şimdi. Zaha gidiyor. Wilfred Zaha. Zaha, ananı satayım. Bir çift dokunuş yapamadım ya. Şey, fake shoot. Ee, çift dokunuş oyunda Zaha'da yok arkadaşlar. Ben ona basarım çift dokunuş muhtemelen ama e, iki bin yirmi dört çıkacak. Hani basmak da istemiyorum açıkçası boş yere. Zaniolo şimdi Icardi. Ananı satayım Icardi, ne yaptın? O da kaçmaz lan. Zor top. Boey zaten her zaman her yerde. Aslansın Boey. Nelson bırak. Mertens çok iyi. Zaniolo, Mertens, Zaniolo. Zaniolo gidiyor. Zaniolo gitti. En dışarıdakini gördüm. Oliveira. bir sıfır oldu. Ee, rakibimiz birazcık oynayamıyor arkadaşlar. Oyun olarak zayıf. Ama biz yine de oynayacağız. Çünkü biz Galatasaray'ız, acıma yok. Saka şimdi. Martinez. Yok, yine kötü değil ya. Lobotka. Ananı satayım. Boey şuraya ver. Çok iyisin. Nelson ortayı gör. Çok iyi. Torreira gör şimdi, çok iyisin. Mertens şimdi Icardi'den yine Zaniolo. Zaniolo bu maç hüpletecek rakibi.
Zaniolo çektim vurdum. Çekemeden vurdum. Ama yine güzel vurdu. Çekemedim. Oyun ağır abi. Oyun çok ağır. Şu oyunun ağırlığına hala alışamadım. Bir sene oldu. Evet. Şimdi Torreira indir. İndir lan Torreira. Tık indirdi. Mertens, şimdi gördük Zaniolo'yu. Zaniolo şöyle bir ikiye bir. Boey bırakamadı. Bıraksa gol. Şimdi Ronaldo. Ronaldo sen Boey'i nereye geçiyorsun? <laughs> Salak inanıyor bir de. Şimdi Oliveira bıraktık. Zaha. O da bıraktı. İyi. Hayır. Aga Icardi ile maç gol atmamız lazım bu arada. Ayıp olur. Mertens şurayı tut. Oğlum o çocuk harbiden iyi pas yapıyor ha. Hani beklemediğim paslar yapıyor da defansını çok kötü yapıyor. Icardi tam doksana vurdu kaleciyi. Nasıl tuttun? Nerenle tuttun lan onu? Icardi! Mauro Icardi sevincini yaparım. Sevincini <laughs> yaparım. Rakip baştan çıktı. O da Galatasaraylı tabii. Icardi'den gol yemek koydu çocuğa. <laughs> Bir de sevinç yapıyoruz ya. Çocuğun zaten takımı kötü çocuk da yani o kadar iyi oynamıyor. Sanki dünya birincisine gol attık. <laughs> Evet, rakibimizi belirledi. dört kişi rakip geldi. Şaşırdım anasını satayım. Takımı da güçlü. Oha. Ömer iki bin yirmi. What the fuck? Güçlü takım geldi. Çok şaşırdım. Çok mutluyum. Form durumlarına bakalım. Mertens, Zaha, Icardi düşüşte ama onlar oynar. Onlar yine oynar. Of, bakan bu dikmiş. Bakan bu dikmiş. İkinci yarı var. üç golü var. Ben hallettim onu. Takımı çok güzel rakibin. İşte ben böyle rakip istiyordum. Olmadı. İlk rakip güçsüz geldi ama bu rakibimiz çok güzel. O, o, oynanışı da iyidir bunun. İyi oynuyordur yani. Güzel oldu. Çok güzel oldu. İleri aldı bir de bir tık. Hop aldık. Abdülkerim. Çok iyisin. Icardi. Offside. Bir saniyeyle kaçırdım. Mertens'e attığım pas biraz hızlı gitseydi daha iyi olurdu. Bir tık biz de ileri alalım. Ya herro ya merro kardeş. Tık. Galatasaray'ız biz. İndir Nelson. Zaha bıraktı Angelino. Alamadık ama. Oliveira çok iyisin. Hayır, Angelino'ya attım ya. Hayır, hiçbir yere gidemezsin Gakpo. Sik. Oğlum. Sakin. Oh, dışarıya. Kim kaçırdı lan onu? Bu kim? Bir pozisyona girdi rakibimiz. Tabii ben verdim o pozisyonu. Hani dedim hevesi kırılmasın. Şimdi Galatasaray'la beraber buna en az üç tane tıklatırız biz bu arada. Ciddi ciddi. Oliveira tut onu. Tut onu Oliveira. Oliveira tut onu. Tut onu. Tut onu. Abdülkerim misin be?
Hayır, çok kötü sürdüm ya. Çift dokunuş yok abi, hiçbir şey yapamıyorum. Zaha'da çift dokunuş yok, saçmalığa bak. Çok kötü orta geldi Muslera için. Yani rahat bile diyemeyiz bu topu. Hani bir eli sikinde aldı topu. Mertens at bakayım yukarı. Müthişsin. Zaniolo çok iyisin. Boey. İyi kesti. İyi kesti, Allah var. Wirtz. Biz de iyi keseriz ama. Şuraya at bakayım Zaha. Çok iyisin. Mertens çok iyisin. Icardi. Zaha. Ver. Zaha ver. O son pası versen var ya, Mertens karşı karşıya ya. Nelson indir. Çok iyisin. Abdülkerim çok iyisin. Abi Zaniolo gider be. Zani. Aa, ananı satayım. Gol sandım. Sağıyla vurdu ya. Solak Zaniolo. Çekemedim de, arkamda adam vardı dibimde yani. Çeksem alırdı. Oyun ağır. Ulan elimden ucuz kurtuldun oğlum. Ama ben seni alacağım. Aklını alacağım. Oo, şuraya indirirsin Zaniolo. Mertens Zaniolo. Müthiş tiki takalar. Zaniolo. Zaniolo bıraktı şimdi. Boya gidiyor. Boya çık önümden. Boy. Girdi topun dibine. Zaha. Gole gel lan. Gol sevinci yapıyoruz. Yapamadım. Gol sevinci yapamadım ya. Ya sevinç yapamadım. Neyse sıkıntı yok abi. Biz kalpten sevindik bu gole. İndir Angelino, çok iyisin abi. Angelino'yu çok beğendim. Pislik yapmadı aslında da ama beğendim. Mertens şimdi yine Zaniolo'ya. Zaniolo koş. Alırsın. Oh alsa var ya. Hayır hayır. Oğlum yanlışlıkla atıyorum lan. Muslera dedi ki bir tek siz mi oynayacaksınız lan dedi. Muslera gitti. Ananı satayım. <laughs> Foul. Bomboş. Doldu anasını satayım. Ama indiririz. Çok iyisin. Zaha. Oliveira. Verdin. Icardi git. Oğlum çok kasıyor lan. Ya kanka bu bağlantı ne? Mertens bıraktı şimdi. Zaniolo. Beyler çok kötü bağlantı. Ama fark etmiyor yani. Her halükarda atabiliyoruz. O kadar güçlü ve dinamik bir takımız ki. Tık oradayız tık buradayız yani. Hiç fark etmiyor. Oliveira. Kolay gol. Marquinhos. Abi çocuğun internet o kadar, şimdi maçtan çıkacağım. Zaniolo koş. Ah alamadık. Ya çocuğa ne oldu, ne olduysa anlamadım ben ha. Birden interneti yavaşladı. Ne yapıyorsun? Arkada güncelleme falan mı var anasını satayım?
Ya Donadani kim ya? Aşağı atacak. İnternetin düzel senin ama. Kendisi atak yaparken mis gibi internet. Biz yapınca av av. İkiye attık, adama bir şey oldu. İnternete bir şey oldu ya. Sıçarım şimdi. Bir oyun zevkimiz var abi. Güçlü rakip geldi diyoruz. Bağlantıya bak ya. Vallahi terledim sinirden ya. Yemin ediyorum şimdi. Bir boklar yedi ya. Yedi yedi. Online hızlı maç diye bakmayın. Yedi bir boklar. Tamam dur abi. Yok çıkacağım. Yeter. Zaten güzeldi. İlk yarıyı koyarım ben. Müthiş oynadık yani. Yeterli bu kadar. Gerek yok. Yani bokunu çıkardınız siz harbiden. Çıkalım abi. Online hızlı maçta bile şunu yapıyorlar ya. Derece yok, bir şey yok. Neyin kastırması oğlum? Çok ciddiyim bu arada. Bilerek yaptı yani. Gram da şey değil. Günahını da alıyorsam alayım yani. Evet arkadaşlar, bu kadar basitti. iki sıfır çaktık. Arkamıza yaslanıyoruz arkadaşlar. Ve iki maçı da Galatasaray'la kazandık. Bu takım çok büyük arkadaşlar. Çok büyük. Hoşça kalın. Bay bay.